Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım hepiniz. Güzel bir hafta olsun. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ee, bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz lütfen ben e, butonuna basarsanız hype'layabilirsiniz de çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Ee, sağ olun, var olun. Aslan ve yükselen burcu Aslan olan arkadaşlar, bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili aslanlar. Böyle hemen alacağınız A harfi birinden alacağınız bir haber var. Böyle hemen gelecek olan bir haber. Güzel bir haber. Neyi bekliyorsunuz siz? Birini, bir haberi, parayı, neyse bir şey bekliyorsunuz. Sanki böyle uzun zamandan beri beklediğiniz bir konu var. Ee, ya da bir para var ya da biri var. Ee, T harfi çıkmış. T harfi birinden güzel bir haber var. Kökleniyorsunuz. Yani e, böyle avare gibi o seniz işte oradan oraya giden bir e, aslan burcuysanız e, tamamen bir yerde yaşamaya başlayacaksınız. Köklenmek evlilik anlamında da olabilir. Böyle kökleniyorsunuz. Ben artık karar verdim burada yaşayacağım ya da ben artık karar verdim böyle e, bu işi yapacağım gibi. E, daha çok böyle evle alakalı konular ama kökleniyorsunuz ve yakın çevreniz, e, sosyal çevrenizle ilgili güzel durumlar var. Oradan bir destek görebilirsiniz, biliyor musunuz? Bir yardım görebilirsiniz. Arkadaşlarınız e, destekli, desteklenebilirsiniz. Birinin bir desteği olabilir size. E, birazcık böyle şeye çarpmalara, vurmalara, işte e, küçük e, sakarlıklara dikkat etmeniz gerekiyor. E, şimdi size kızgın olan birisi var. Bu bir erkek büyük bir ihtimalle kızgın. Yani beni aramıyor bir türlü, işte beni sormuyor bir türlü ya da işte bak ben istedim yapamadı falan gibi düşünün. Bir erkeğin size karşı bir öfkesi var ya da bir haksızlık e, yapmışsınız. O erkek size öfkelenmiş. Burada bir e, gergin, öfkeli birisi var. Yeni bir kapı var önünüzde açılan. E, böyle yuvarlak bir kapı, üst kısmı yuvarlak bir kapıdan geçiyorsunuz. E, bu, bu arada burada e, yeni bir yolculuğa çıkmak da olabilir. Hayatınızda yenilikler var ve burada daha çok böyle çevrenizden destek alacaksınız. Arkadaşlıklarla ilgili destekler olabilir. E, şimdi e, evliliğiyle ilgili, evli olanlar için söylüyorum. Evliliğiyle ilgili ya ben bu ev, eve, evliliğe ait değilim sanki. İşte ben mutlu değilim. Böyle bir sorgulamaya girebilirsiniz. Veya işte hayatınızda birisi var. Uzun zamandan beri biri, birisi varsa eğer işte bu sefer şöyle de olabilir. Hani Çok uzadı bu iş. Yani ben evlensem mi? İşte evleneyim, bu da olabilir. Sanki bir şeyde özel hayatınızda bir karar varacaksınız. Bu karar böyle e, sizi rahatlatacak. Bakın bazı konularda korkularınız var ve bunları bırakmanız gerekiyor. Bir deneyimlemeniz gerekiyor. Birazcık korkak davranıyor olabilirsiniz. Aslında hani cesaretli, atılgan insansınız ama aslanlar öyledir. Ama bir tedirginliğiniz var. Ya ben bunu yaparsam ailem ne der? Ben bunu yaparsam eşim ne der? Ben bunu yaparsam ay çocuklarıma mı şey yapmış olurum? Birazcık böyle başkalarını düşünmekle alakalı bir durum var. Ee, uykularınızla problem yaşayabiliyorsunuz. Geç yatmak, erken kalkmak, hani böyle iş çalışmıyorsunuz ama erken kalkıyorsunuz. Ya da uykularınız böyle bölünüyor olabilir. Birazcık böyle ya kafanız bir yerde bir şeyleri düşünmekten böyle uyku düzeniniz alt üst olmuş veya bir sağlık sorununuz olabilir. Buna dikkat edin. Sanki böyle bir yani yetersiz bir uyku var e, sizde. Bazen şey diyorsunuz ya ben kaça bölüneceğim acaba? Ona yetişiyorum, buna yetişiyorum. Kimseyi de mutlu edemiyorum. Böyle bir durumunuz var mı? Bakın ee, şimdi bazı evli olan aslan burçları için bebek haberi alabilirsiniz. Bir hamilelik. Hamile olabilirsiniz. Hamilelik haberi alabilirsiniz. Bir bebek haberi var. Bir şeye çok şaşıracaksınız. Gerçekten e, çok şaşıracağınız bir konu var. Bir de bir kısmeti bir kısmeti elde ediyorsunuz. Yani e, altılı bir zamanda şanslı ve bir kısmete sahip olacaksınız. Şimdi böyle bir yani özelliği olan bir yere gidiyorsunuz. Atıyorum hani böyle Nevşehir, Ürgüp bir özelliği vardır ya, orada peri bacaları vardır mesela. Ya da işte ne bileyim e, yurt dışında bir yer, Paris, Eyfel Kulesi falan bilmem ne. Yani böyle düşün, bir özelliği olan bir yere böyle e, sanki böyle ya e, böyle orada bir işiniz var ya da işte böyle gezmek için gidiyorsunuz. E, ama burası bir özel özellik taşıyan bir e, konum gibi. E, Ektiklerinizi biçme zamanı aslında. Yani bir takım e, yaptığınız şeylerin karşılığını alma zamanı, bir takım şeyleri artık elde edeceksiniz. Hiç merak etmeyin. Daha çok böyle yakın çevrenizden destek var size. Arkadaşlar, yakın çevre, e, sosyal çevrenizden destekler alabilirsiniz. Şimdi biri mesela e, eski iş yerinizden size bir haber gelebilir ya da Ee, oradan tanıdığınız birisi size bir destek verebilir. E, bu da olabilir. E, destekleniyorsunuz. E, birazcık e, kafanız dolu yani gerçekten e, o kadar yoğun ki kafanızın içerisi. Bu yüzden şeysiniz yani hmm, dediğim gibi e, Uykularınız kaçıyor yani. Onu düşün, bunu düşün ya da bir olay var. Oldu, olacak, ne zaman olacak, işte bak olmuyor. Birilerine de kızgınsınız bence, öfkelisiniz. Ee, bak bunun yüzünden ben bunları yaşadım diye ola, diye olabilirsiniz. Ee, bir güç elde edeceksiniz. Gerçekten çok böyle güçlü bir şey, güçlü bir e, konum, güçlü bir e, ne bileyim para anlamında güç elde etmek, sosyal statü anlamında bir güç elde edeceksiniz. Belki de yani evlenip bu gücü elde edeceksiniz. Eşiniz böyle birisi, güçlü karakterli ya da maddi anlamda e, durumu iyi olabilir. Dışarıdan birinin sağlık sorunu, sorunu olabilir. Bunu duyabilirsiniz. Yani dışarıdan biri bu haber size gelebilir. Biri operasyon geçirebilir. Bir operasyon var. E, M harfi birinden haber alıyorsunuz. Evet, üçlü bir zamanda haber var size. Ya hayatınızda bir şeyi bitiriyorsunuz. Yani bu şey de olabilir. Borçlarımı bitiriyorum. Bu da olabilir bakın. Aa, sonunda borçlarımı bitirdim. Oh, temizlendi. Bir ilişkiyi bitirmek, bir şeyi bitirmek, iş hayatınızdaki durumu bitirmek. Yani ne bileyim, çalışırken emekli olabilirsiniz. O çalışma hayatını bitirebilirsiniz. Sanki bir e, bitiriş var, bir şeyi sonlandırıyorsunuz. Dediğim gibi bu şey de olabilir. E, yani e, yani emeklilik olabilir ya da e, bir borç kapatma olabilir. Bu anlamda güzel. Ya bu sizi rahatlatacak ama öyle düşünün. Yani bitti, yaşasın, oh be kurtuldum gibi düşünün. Bu rahatlatacak bir konu. Neyse. E, hanenize bir kadın gelebilir. Tek böyle bir kadın çıkmış ileride. Yani uzakta, ya bu uzakta ya da böyle mesafe var. E, birazcık tedirginliği varmış gibi bu kadının. Veya sonrasında gelecek olan bir kadın var. Ee, uzakta olan biraz da böyle sıkıntı taşıyor olabilir. Yani bu kadın belki derdini anlatacaktır, belki hastadır, sizden destek isteyecektir. Ee, böyle birisi var. Yeni bir şey adım atıyorsunuz sevgili aslanlar. Çok güzel. Hayırlı konular bunlar. Kız çocuğu olanlar için kız çocuğu sanki onunla ilgili bir konu olabilir. Eğer kız çocuğunuz varsa kız, o çocukla ilgili sorun, konu neyse böyle bir durum olabilir. Ee, onunla ilgili güzel haber ya da işte onu onu ilgilendiren çocuğunuz ama kız çocuğu sanki onunla ilgili bir gelişme ya da bir haber olabilir sevgili aslanlar. Ee, evet bu kadar. Umarım güzel bir hafta olsun. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.